Herkese merhabalar. Bu videoda yeni başlayanlar için gua sha ile tüm yüz masajı yapacağız. Bu işlem için öncelikle cildi nemlendirerek başlıyoruz. Cildinize uygun bir yağ olabilir ya da günlük kullandığınız bir serum olabilir. Ben günlük kullandığım serum ile cildimi nemlendireceğim. Yüz masajımız için vücudumuzun bu kısmını yukarısını kullanacağız. Boyun kısmı yine tüm yüz masajına dahil oluyor. Burada boynumuzun yan tarafıyla başlayacağız. Yapmadan önce hareketin başlangıç yerinden diğer elimle destek alıyorum. Taşımı dik tutuyorum. Çok bastırmadan hafif şiddette yukarıya doğru taşımı kaydırıyorum. Hareketin bittiği yerde kulak arkasında ufak bir basınç uyguluyorum. Bunu daha rahat hissediyorsanız yukarıdan aşağıya doğru da yapabilirsiniz. Ancak burada biz yaşlanma karşıtı olan yer çekiminin tersine bir etki uygulamak istiyoruz. 5 kez tekrarlıyoruz. Şimdi boynumun tam ortasını çenenin bitiş noktasına kadar kullanacağım. Yine buradan destek alıyorum. Taşımın yine aynı tarafını kullanıyorum. Vücut kısmınızı yaparken kızarıklıklar olabilir, özellikle yeni başlayanlar için. Bu kısımda çok normal, kan akışı yukarı doğru olduğundan dolayı, ancak bunun yüz kısmında olmamasına dikkat edin. Şimdi çene hattıma geçiyorum. Bunun için işaret parmağımı ve orta parmağımı çenemin tam ortasına destekliyorum. Taşımın yine bu kısmını kullanıyorum. Buradaki tutuş açımız çok önemli. Taşı dik bir şekilde yerleştirip hafif eğim veriyoruz ve yine çok bastırmadan işlemi başlatıyoruz.
Şimdi taşımın arka tarafını ve bu eğimli kısmını kullanıyorum. Yine aynı yerden destek alıyorum. Bu sefer gülme çizgimin bitiş noktasından bu elmacık kemiğin altına kadar olan bölgeyi kullanıyoruz. Bu sefer yanak kısmını tam ortalayacağız. Yine taşımızın arka tarafındaki bu eğimli noktayı kullanıyoruz. Bu sefer yine orta parmağımız ve işaret parmağımızla tam gülme çizgimizden destek alıyoruz. Şimdi odaklanacağımız kas burnumuzun yan tarafı. Biliyorsunuz bu masajlarla vücut şekillendirmede, yani yüz şekillendirmede burun kısmında oluyor. Ancak ortadaki kemik kısmında kas olmadığı için buralar değil yanlara doğru dağılmasını engelliyoruz. Bu yüzden tam ters tarafından destek alarak, yani orta ve yan tarafı yine taşımın bu kısmını kullanarak başlıyorum. Kaşımın başladığı yerde basınç uyguluyorum. Şimdi göz altımıza geçiyoruz. Yine tam başlangıç noktasından burnumla olan kısmından destek alıyorum. Taşımın bu kısmını kullanacağım. Başlangıç noktasından bitişe doğru taşımı kaydırıp basınç yapıyorum. Bu aynı zamanda gözlerinizin yukarıya doğru kalkmasını sağlıyor.
Şimdi kaş bölgesini çalışacağız. İki kaşımın ortasından destekliyorum. Taşımın tam orta noktasını kullanacağım. Başlangıçtan hafif eğim yaparak kaşımın üzerinden şakaklarıma doğru geliyorum. Alın bölgesine geçiyoruz. Taşımızın bu kısmını kullanacağız. Ortadan yine destek alıyoruz. Ve son adım. İki kaşımızın ortasından yukarıya doğru hareket ettireceğiz. Tam bu noktadan destek alıyorum. Taşımın burasını kullanıyorum. Alın çizgilerini ütülüyoruz bu hareketle. Bu kısmı anlatarak yaptık. Diğer kısmı ise sizinle birlikte sessizce yapalım.
Birlikte guasha ile yüz masajını tamamladık. Bunu isterseniz her gün, isterseniz de haftada 3 gün düzenli olarak yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.